Pudra şekerimizi sarımsaklı yoğurtlu semizotu salatamızın üzerine serpiyoruz. <laughs> Çünkü ben delinin önde gideniyim yavrum. <laughs> Brownie hamurumuzu maydanozlu ezine peynirlerimizin üzerine döküp fırına veriyoruz. <laughs> Tavuklu türlünün vazgeçilmezi dut pekmezidir. Bunu sakın unutmayın kızlar. <laughs> Fıstık ezmeli spagetti. Bu muhteşem tarif tam da ihtiyacınız olan şey. Kendi ellerimle hazırladığım ve balla taçlandırdığım suşimi tattığınızda ağzınızda lezzet patlamaları yaşayacaksınız.
İyi ki doğdun Merve. Sucuklu pastanı afiyetle ye. Kanala abone olmayı da unutma.
<laughs> İyi ki doğdun Zeynep. Bu muhteşem mangal aromalı kremalı pastayı yerken kanala abone olmayı unutma, tamam mı? Özgeciğimin doğum günü için özel spesiyalim. Taze soğan ve maydanozlu cupcake. Özge'ye afiyet olsun.
Haşlanmış yumurtasız fasulye yemeği düşünemiyorum ben. Bir de yanında ayran olursa of kızlar. Fransız mutfağına tatlı bir dokunuş yaptım kızlar. Çikolata soslu kurbağa bacağı ende Paris modası bu. <laughs>
Küflü ekmeğe sinek ilacı sıkınca küfün geçmediğini biliyorsun, değil mi? <laughs>
Benim en sevdiğim börek şeftalili börek. Dereotuyla inanılmaz oluyor. Mutlaka denemelisiniz kızlar. <laughs>
Bütün hafta biriktirdiğim tuvalet kağıtlarını sebzelerimiz ile birlikte iyice haşlıyorum. Bu çorba muhteşem bir şey oluyor.
Böreğimi yemeyen pişman olur. <laughs> Çıkarken altınlar sizindir kızlar. Tencerede kaynayan çıralarımızın üzerine çayımızı döküyoruz. Ne oluyor? Çayda çıra oluyor kızlar.
Balıklarımızın üzerine has afyon kaymağımızı sürüyoruz. Bu tarifi kesin deneyin. Bakalım mideniz kaldıracak mı?
Kavunlarımızı kuru fasulyemizin içerisine ekliyoruz. Ne demişler? Osuruktan tayyare, selam söyle o yare.
Şuruplu şeftalimizin üzerine ketçabımızı döküyoruz. <laughs> Ay çok mu döktüm ne?
Kanalımız 500 aboneye ulaştı. Hepinize bu hamsili pastamızla teşekkür ediyoruz. Abone olmayanları da abone olmaya bekliyoruz canlar.
Dolmalarımızın içerisine ayıcık şekerlerimizi koyduktan sonra sarıyoruz. Ve işte yemeğe hazır. Afiyet olsun. Meyvelerimizin üzerine zeytinyağımızı bolca döküyoruz. Bu sıra dışı lezzet aklınızı başınızdan alacak. <laughs> Hakiki dut pekmezimizi taze kızarmış patateslerin üzerine dökünce <laughs> kolesterol falan kalmıyor.
Çekirdeklerimizi kabuklarıyla beraber vanilyalı pudinglerimizin <laughs> en güzel yaz yiyeceği karpuz sarımsaklı yoğurtla kızlar.
<laughs> Elmalı tartın üzerine soya sosu döküyorum. Bu hayat daha neler yaptıracak bana.
Patates püresini çilekle süsleyince tam bir vitamin deposu oluyor kızlar.
<laughs> Kızlar, kızartma tabağımızı incir reçeliyle taçlandırıyoruz. Yanına da soğuk bir kefir açtık mı dizi başlasın.
<laughs> McDonald's'ta bunu vermiyorlar gençler. <laughs> Afiyet olsun. Çiğ köftem, manyak dondurmam, kaymak gençler. Hadi afiyet olsun. <laughs> Çorbamızın olmazsa olmazı Japon balığı kızlar. <laughs>
Yeşil çayı tek başına içmek olmaz kızlar. İçine salam atınca hem protein hem de enerji bombası oluyor. Mideye kuvvet, kalbe neşe. Mercimek çorbasına bir kutu bira koydum. Evdeki herkes mutlu mesut uyuyor, televizyon bana kaldı.
<laughs> Balıklarımıza ketçabımızı bol bol sıkıyoruz çünkü al balık dağda bayırda hoplar zıplar.
Havuç tarator için taze saç şart. Kuaförünüzden isteyebilirsiniz. Bu tarif bir keratin bombası kızlar. <laughs> Turp arasına krem şanti sıkınca bağışıklık sistemi roket gibi çalışıyor kızlar. <laughs> Çikolata kaplı salatalık turşuları. Pastanelerde bulamazsınız kızlar.
Bakın kızlar. Kinder Surprise'ı ters çevirdim. Şimdi yumurtanın üzeri şekerlemelerle kaplı. <laughs> Böyle devasa bir bifteğe fıstık ezmesi sürdüğünüzde kızlar bu bir protein patlamasıdır.
Bu benim spesiyalim sirkeli kek. İçerisinde çikolata parçaları da var. Tadına bakmak ister misiniz?
<laughs> Çilekli pastanın en iyi sosu mayonezdir kızlar. Bunu yiyen bir daha tatlıdan vazgeçmez. <laughs> Donutlarımızı kıymayla doldurduk mu işte tam bir protein bombası oluyor kızlar. <laughs> Simitlerimizin ortasını tıraş köpüğüyle süslüyoruz kızlar. Pamuk gibi oldu. <laughs> Sarımsaklı yoğurdumuzu portakalımızın üzerine döküyoruz. Çünkü sarımsaklı yoğurtun yakışmadığı hiçbir şey yoktur kızlar bu hayatta.
Tatlıyla acıyı birleştirdim kızlar. <laughs> Sarımsaklı lollipop sindirim için birebir.